Tuğba, iyi ki doğdun Tuğba. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun İrem. Oley! İyi ki doğdun Tuğba.
Allah kapat şunu, kapat.
Fotoğraf çekeceğiz.
Müziği kapat. Ya da sesini kıs.
Dur be.
Hakikaten.
Tuğba buraya, Tuğba bu tarafa.
Tuğba buraya bak, Tuğba, Tuğba poz ver. Tuğba, Tuğba, anam Tuğba.
Aba.
Şimdi
Aba.
13 yaşına girdin, yaşlandın. Tamam.
Keseyim mi?
Kes kes.
Kesiyormuş gibi yap.
Kesme, hayır, bir dakika. Kesmeden önce herkes bağıracak. En büyük Tuğba bizim Tuğba diye. Tamam mı?
En küçük Tuğba.
Herkes.
En büyük Tuğba bizim
Aa. Bir, iki, üç.
İkimiz olduk.
En büyük Tuğba bizim Tuğba. En büyük Tuğba bizim Tuğba. En büyük Tuğba. Şimdi bak böyle yapacaksın, tamam mı bize?
Ne yapacak?
Böyle yapacak. Oley.
Ha doğru.
Kürtler gibi.
Tuğba buraya, yumruk havaya.
Oley.
Tuğba oley. Oley tamam mı? Oley.
Pastayı.
Benim gözüme ne olmuş?
Hadi bakalım kesebilirsin.
Benim de alnımın ortasına koymuş.
Kes bakalım. YouTube'a at, YouTube'a.
Açacağım.
Alnımın ortasına niye o mumu koydunuz?
Ne yapayım, koyacak yer bulamadım.
Biraz yukarı.
Üç tane mum vermiş.
Alnımın ortasından vurdu beni Zeliş orada.
Vallahi billahi.
Kes hadi kes.
Hadi kes Tuğba.
Bizi kesme. Bizi kesme. Kız oldukları kızdığı kız.
Evet.
Tuğba'yla beni bana verin.
Eyvallah gelmiş iki kaşın ortasına mumu koymuş.
Evet.
Tamam.
Tamam şimdi hadi sırayla geçin çekeyim.
Dedemi kesme. Hadi gelin.
Hadi çekeyim. Niye hadi kaç.
Ben biraz eğileyim de. Eğil eğil sen. Çok büyüksün.
İki kaşımın ortasında
Cansu sen de geç yanına.
Doğum günüm bana.
Geldiğin gün.
Hadi öyle güzel güzel öyle dur.
Nihal baksana buraya.
Cansu köpek Cansu. Ne güzel.
<laughs> Ne oldu kıskanma.
Çok güzel çıktı abi.
Nazar değdireceğiniz kız şimdi.
Bıçağı al eline pastayı keser.
Kalk ayağa kalk da boy ölçüsünü görsünler.
Abla hadi geç.
Kalk kız.
Bakayım.
Al benimkini de benimkini de Fatoş sen çek.
Baksana ne güzel çıkmış. Çıktım. Çok güzel.
Evet ablamız geldi. Ablamızdan bir oley. Oley.
Bak iki tane büyük teyze var yanında.
Aynen.
İkisi içinde ortadan dua edecek.
Nihal bir bak bakayım. Ablamın telefonu
Evet Beşiktaş'ın yeni stoperleri.
Bana bakın, buraya bakın. Bana. Hop. Düz.
Bana odaklanın.
Hey! Elini indir Neşeciğim.
Yemin ederim ben böyle fotoğraf çekilmedim doğum günümde.
Tamam mı? Tamam çektim.
Tamamdır.
Dur iki kız Cem. Bana bakın bakayım.
Bizi ikimiz çeksene.
Cansu bana bak.
Dur.
Sen bak bunu böyle.
Geç yan yana durun İrem. Saçın başını düzelt bakayım, ikinizin bir pozunu alayım.
Ağzını öyle yapma.
Tamam çektim ben.
Normal dursun ağzı.
Aa, Tuba kardeşini al.
Gel.
Yanına yanına al. Kucağına niye alıyorsun?
Olmaz.
Ha.
Ay
Bir düzgün bakın ya. Nihal bir kıpırdama lan.
Kameracılar bana bakın.
Zeliha abla nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çekmişim.
Hadi şimdi abla al bizi çek.
Nene gel nene. Neneyi de çekme.
Aynen yapacağım.
Nenenin yanına dur be. Şimdi kendimi çekeceğim ben.
Nene. Hadi çekin bizi.
Ha çek orada.
Ay çok çirkinim, çekilmiyorum. <laughs> Vazgeçtim.
Ay ben nasıl çıkacağım acaba, çok merak ediyorum.
Aa sen vardın değil mi daha piyasada?
Sen de varsın daha.
Aa, beni çekmeyin.
Hayır ya, ne demek çekmeyin.
Evet. Aa ben kendimi çekiyorum.
Hadi kız gel.
Yemin ederim diğer doğum günümde ne annemle ne babamla ne halamla çekildim ha.
Abla güzel çekin ne olur ya.
O zaman telefon yoktu evde.
Anne
Hayır, telefon vardı da hediye telaşına düşmüştü birileri.
İyi çıktı mı?
Televizyonu kapatsaydınız iyiydi ya.
Zeliş bana bak.
Mükemmel güzel üçlü.
Bakın.
Vay vay vay.
Nereye bakın oraya? Bakın diyor.
Ben dedim bak diye. Ne oldu?
Zeliha buraya odaklan.
Zeliha gülümse. Dil çıkar.
Güzel çıktık mı bakayım?
Şansına.
Nasıl şansım? Abla ben hepinizi güzel çektim bak.
Pasta elleme cimcime.
Nihal.
Evet.
Evet, çok güzel çıktınız.
Kamerada hırsızlık yaptın, ortaya çıktın da.
Bülent abi hadi.
Bülent abi karından geç bakayım.
Geliyoruz.
Parmak gözüküyor.
İrem gel. Gel tut bunu.
Fatu kocanla geç hadi.
Allah aşkına beni çekmeyin.
Ya gel hadi ya.
Bülent abi gel.
Güzel tut.
Pastayı alacağım, Tuğba'yı Neso'nun oraya göndereceğim. Orada onları fotoğraf çektireceğim.
Uy.
Şaka tabii ki de.
Bak şimdi git öteye.
İçin.
Abla çek oradan.
Sen yanlış yerde.
Keserim var.
Çek alacağım ben, atacağım sileceğim sonra.
Dur oradan. Gelme.
Gel.
Ben diğer doğum günümü saymıyorum.
Kız sen ne yapıyorsun? Bu da bıçakları mı çıkıyor?
Evet bakın. Pis Beşiktaşlı. Güldürüm işte.
Bir de şöyle.
Ama benim kör olma ihtimalim var. Şaşı bakabilirim her an.
Neşe abla gel. Tamam artık çekilebilirsin.
Dur ya biz daha şey yapacağız. 1, 2, 3. Siyah. Hadi.
Hayır kız.
<laughs> Niye?
Hayır. Neşe abla burada dur orada.
Tuğba ile bizi çek.
Televizyon.
Abla bizi gene çek. Bülent abi sen de çek.
Ana! Bir fareyi gördünüz mü? Parmak diyor.
Evet.
Çık çık.
Gel.
Kız ne yapıyorsun öyle?
Gel Fatu. Beraber.
Ben çıkıyormuşum. Anne.
Gelin buraya bakayım.
Tuğba adama gitti. Doğum günü kızı Zeliha abla oldu.
Yemin ederim ne şans.
Hanginize bakacağız?
Diğer doğum günümde annemle ne babamla çekildim.
Ne konuşuyor?
Video mu çekiyordun?
Yok.
Dur ben de çekeceğim.
Bak buraya.
Bekleyin bir dakika.
Tamam.
Dur dur dur, ben de varım, dur.
Tamam, biz Cansu'yla tek çekileceğiz bir de.
Nasıl çıktık?
Harika.
Anne, Cansu'yla tek çekileceğiz.
Ayrılma düştü diye paylaşacağım gene.
Tamamdır hadi.
Tamam.
Şuradan böyle bir parmak ben atayım mı?
Cansu'yla çekeceğiz.
At at hadi keselim.
Anne dur, Cansu'yla çekeceğiz.
Ha Cansu.
Neymiş ki?
Tuğba'yla düşüncelerinizi söyler misiniz? Bugün doğum günü.
Gel gel.
İyi ki doğdu, iyi ki var.
Kardeşin yaptığına bak.
İnşallah uzun ömürler, Allah hayatına iyi şeyler çıkarsın.
Teyze Cansu'yla çekileceğiz.
Ha Cansu'ya çekileceklermiş abla.
Tuğba hakkınızda dileklerinizi alabilir miyim?
Onu çok seviyorum.
İyi ki var diyorsunuz.
O benim her şeyim.
Bana gelme.
Tuğba hakkında dilekleriniz.
Neden?
En güzel, en ömürlü, uzun yaşları olsun, sağlıklı ve mutluluklu tüm sevdikleriyle.
Tuğba hakkında yorumların.
Zıkkım ye. <laughs>
Annesi olarak
İyi ki doğurmuşum.
Tuğba hakkında yorumların.
Onu çok seviyorum. İyi ki var canım kardeşim.
Tuğba hakkındaki yorumların.
Oo.
Tuğba hakkındaki yorumların.
Allah ömür versin nice yıllara.
Hadi Tuğba.
Haydi bakalım.
Hadi Tuğba.
Kız.
Öpüşün.
Tamam.
Bunlar sevgili mi?
Ama ekrana bakın ekrana.
<laughs> Kanki kanki.
Al Zehra pastayı gel.
Hadi gari.
Haydi videoyu burada 8'de bitiriyorum.
Baba dur, fotoğraf çek ilk önce, ne yapıyor?
Dur. Dur, dur.
Baba deminden beri fotoğraf çekmiyor.
Videoda gerizekalı.
Fotoğraf çeksen daha iyi değil mi baba?
Ay, lan dursana.
Baba videoda çıkartamazsın fotoğrafı en azından.
Lan, salak bu ya.
Fotoğraf çıkartmayacak ki o videoda biz de YouTube'a paylaşacak onu YouTube'da.
Belki bunlar çıkartmak isteyecek.
Kızım dursana.
Baba fotoğraf çek, fotoğraf. Bak video yine devam edecek.
Ya sussana.
Bu paylaşılmaz.
Orada.
Bu videonun sonu karakolda biter. <laughs> Şahidim de var orada sesler.
Zeliha abla.
<laughs> İnkar etmeyin dedim. Kamerada kayıtlar var.
Ahmet abi
Memur Bey, ben haklıyım.
Tamam.